Ekrem İmamoğlu çok zeki bir insan. Ee, düşünceleriyle olsun. Zaten e, bir taraf e, kanalına çıkmıştı. Orada her şeyi belli etti. Yani
Destekliyordunuz yani siz.
tabii tabii destekliyorum, ben destekliyorum. Tamamen sonuna kadar arkasındayım. Çünkü Atatürk'ün bir sözü vardır. Gençlik ümidim sizdedir diye. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyle bir sözdü.
Ya bakacağız, göreceğiz, bakalım. Hakkıyla yapabilecek mi bir şeyler? İnşallah giden aratmazlar hiçbir zaman. Onu diyorum, hakkımız hayırlısı.
Peki.
İş yapacağını zannetmiyorum. Zaten bu da iş yapmıyor zaten ama bu da iş yapacağını zannetmiyorum.
Vallahi da hayırlı uğurlu olsun. Sevindim yani. Biraz
Bekliyor muydunuz kazanmasını?
vallahi beklemiyorduk ama kendisi televizyonda falan düzgün yani, konuşmaları falan böyle gayet sakin, o yüzden.
Ne bileyim, şimdiye kadar AK Parti'ye atardık ama bu sefer ben hep bu, bu partiye attım şimdi, Cumhuriyet Halk Parti'ye.
Hı hı.
Çocuklarım hep ona atıyordu. Yani bilmiyorum artık. Şimdiye kadar da fena idare etmedi bu bizi ama.
Kesin mi?
Yani Y S K falan çıktı televizyon, bunları söyledi.
Yüksek Seçim Kurulu onlara mazbata verecek daha. Dur bakalım, daha belli değil.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu bazı itirazlar.
İstemiyor musunuz?
Ya istiyoruz da şimdi Ekrem İmamoğlu'na bu işler çok ağır gelir. Çok yapacağı işler çok ağır. Yani bu işlere alışkın değil İmamoğlu. İmamoğlu bu işi götüremez ki. Hadi diyelim ki başkanımız oldu. İnan olsun da şeyin yaptığını yapamaz yani.
Kimin yaptı?
Ee, bizim neydi? Ee, şeyin Özdemir'in.
Valla başarılar dileriz kendisine.
Hı hı.
Başka bir şey demiyorum.
Peki.
Kendisine başarılar diyoruz ama gene de güzel oy aldılar.
Evet.
Ama daha bitmemiş şu anda. Daha kesin sonuçlar olmamış. Televizyonda Önde.
Ama önde olduğu söyleniyor.
Önde ama inşallah İstanbul için hangisi iyiyse o gelsin diyorum.
Peki.
Çünkü İmamoğlu Beylikdüzü'ne güzel şeyler yapmış diyorlar.
Evet.
İnşallah buraya geldiğimiz İstanbul için her, herkes her yer için çok güzel şeyler yapar.
Allah ne bileyim ablam, güzel bir şey yapacağım diyor. Hepsinden de memnunduk da işte öyle oldu, ne yapalım.
Kime attınız siz oyunuzu?
Yo söyleme.
Kararsızsınız.
<laughs> Söylemem.
Peki.
Yo söylemem aman ablam, ben korkarım. Hapise hapise atarsınız beni de. Bu hangi tere? Şey?
YouTube kanalı İstanbul Times.
He tamam canım sağ ol.
Hapse girmezsiniz.
Ama canım görmüyor, herkes hapse giriyor. Ben de bir şey desem beni de alır atarlar, sağ ol.
Diyeceğiz. O da bizim vatandaşımız, bizim ülkemiz. Ona da hayırlı olsun diyoruz yine.
Aynen şey.
Ne diyorum, başka bir şey diyemeyiz. Hayırlısı.
İstanbul.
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 Kim kazanır diye düşünüyordunuz?
Ben A K P kazanır diye düşünüyordum.
Hı hı. Ekrem İmamoğlu kazandı.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
İyi olacak mı sizce?
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Güzel oldu bence.
Şehirde Ekrem İmamoğlu aldı. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Çok beğendim yani. Ben zaten C H P verdim bu sefer. Kendim M H P'li olduğum halde C H P'ye verdim.
Hı hı. Niçin peki C H P verdiniz?
Ya A K P'den artık tiksinti geldi. Hangi kanalı açarsan aç, yedi sekiz tane kanalı var.
Hı hı.
Ne zaman açsan Tayyip Erdoğan var. Nedir bu? Biz yani başka bir şey seyredemeyecek miyiz? Bık, bıktık, bıktık. Kendisi bıktırdı. Herkese terörist diyor. Sadece bir tane kendisi iyi. C H P'ye Fethullahçı yak, yakıştırıyor. E kendisi zaten Fethullah'la beraber değiller miydi bunlar? Ben öğleye kadar işim vardı, ben öğrenemedim. Sabah baktım ben oy oranlarına.
Evet, daha yeni.
Vallahi e, iyi şeylerini başaracağını zannediyorum. Çünkü Beylikdüzü'nü cennet yaptı. O vaadiyle zaten. Beylikdüzü'nde oturuyorum ben, kızda oturuyorum orada. Orada beş seneden beri. Bir ayağım burada, bir ayağım orada. Hem oradayım hem buradayım. Torun bakıyorum orada. İyi yani.
Valla müsbet bir hava getirdi inşallah tüm Türkiye'ye, her taraf İstanbul'a hayırlı uğurlu olur. Çok müsbet bir hava getirdi.
Yeni bir aday, yeni bir çıkış yakaladılar. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Tabii işi çok zor. Çünkü niçin çok zor? Ee, yapılmışların üstüne koyması lazım. Ama inanıyorum başaracak çünkü e, ciddi bir çaba gösteriyor.
Ekrem İmamoğlu benim eski belediye başkanımdı. Ee, diyemiyorum, memnun değilim.
Hı, neden?
Evet. Maalesef e, daha iyi bir sonuç bekliyorduk. Olmadı. Hayırlı olsun diyoruz her iki taraf.